Ben şimdi kameranın önüne durmayayım.
Heh. Heh.
Ben peşime öyle geleyim.
Tamam. Evet, evimizin <laughs> dış boyası yapılmış. Ee, elektrik panosunu gördüm orada. Musluklar su vanasını gördüm. Onlar yapılmış. Kaplaması yapılmış. Evet. Bir şeyler ortaya çıkmaya başlamış. Şimdi şöyle. Önce etrafından dolaşalım. Sonra içine dışına bakalım. Böyle. Çok şükür Allah'a. Bugünleri de gördük yani. <laughs> Çok güzel. Evet, dışımız da böyle. Harika oldu. Evet. Boya tahmin ettiğimden daha güzel oldu rengi. Aynen, bakın böyle. Şöyle. Şöyle. Evet. <laughs> Evet. Olmaya başlamış. Şöyle. Evet. Böyle tüm çevreyi çekelim. Evet. Bakın. Böyle. Evet, harika oldu. Sular da gitmiş, burayı da yükseltmişler. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ya çok şükür ya. <laughs> Evet, renkleri özellikle soft tonlarda seçtim. Evimizin içi böyle. Elektrik panomuz yapılmış. Evet, sıvalar. Sıvalarımız yapılmış. Evet. Çok güzel. <laughs> Bu küçük oda. Küçük odamız. Böyle. Burası mutfakla balkon. Sıvaları yapılmış. Gayet güzel olmuş. Yerlere borularımız döşenmiş. Herhalde şap atma aşamasına gelinmiş. Ondan sonra balkon çok güzel. Balkonumuz çok güzel. Böyle bir manzarası var balkonumuzun. Ama buraya şömine yeri, şömine koyulacaktı. O atlanmış. Onu tekrar hatırlatacağız.
Ayrıca baca boşluğu bırakılmış. O geçen sefer atlanılmıştı. Yani burası tuvalet banyo olacak. Tesisatları döşenmiş. Burası da diğer odamız. Böyle gayet güzel olmuş.